Yıldır aşığız, hep sevdalıyız. Acısında, tatlısında, düğününde, bayramında S S'in yanındayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Yağız, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce ilk videomuzu Samsunspor'la çekmiştik FIFA on birin. Ee, şimdiki ikincilikten başlıyoruz. İkincilik takımlarından Eskişehirspor'dan S S'teyiz. Eskişehirspor'u e, e, zaten şeyimizin, e, serimizin şeyi elli milyon transfer bütçesi veriyoruz ilk yıl. iki yıl boyunca, yani bir yıl boyunca, iki yıl demeyelim de bir yıl boyunca transfer yapmayacağız. Yani bir, e, P T T birinci lige çıktığımızda transfer yapmıyoruz. E, Süper Lig'e, oradan Süper Lig'e çıkarsak Süper Lig'de transfer yapacağız. O, bu öyle bir şey. E, gelin bir ilk önce bir kadromuza bakalım. E, transfer bütçemize bir ilk önce bir göz atsak elli bir milyon transfer bütçemiz var şu an. E, genç yetenekler var. Şu anda takımımıza baktığımızda takımımızın hiç <laughs> iç açıcı bir durumu yok. Yani ya iç açıcı bir durumu yok derken yine iyi kötü elli altı bir kalecimiz hariç yok galiba. Kalecimiz, yedek kalecimizde var mı? E, altmış var mı? Yedek kalecimizde yok şu anlık. Hani elli altında kalecimiz yok şu anlık. altmış üç stoperimiz varmış. Babalan'ı al, Balaban. Balaban'ı alalım orada ya stoper yerine. Ee, sonra kanatımız var, sol bek. Sol bekimiz var mı? Bekimiz var, stoperimiz var, altmış lira Mevo'muz var. Sol bekimiz yok. Ee, biz bu şeye bir kaleci transfer edelim. Adam akıllı bir kaleci. Yani yetmiş lira falan. Ee, bir kaleci transfer edelim. Ondan sonra, e, bir tane forvet transfer edelim. Yani arı ile gitmez bu. Ee, ismini tam bilmiyorum. Ne acaba, arı yazıyor. Ee, sonrasında bir tane sol bek transfer edelim. Sol bekimiz yok. Hani bu kadro bu seneyi çıkartır ama süper, e, P T T birinci Lig'de çok zorlanırız gibime geliyor. P T T birinci Lig'de çok zorlanırız bu şeyde. Ee, bir bakalım. E, haydi gelin bir transferlerimize bir bakalım. Kalecimizi Göztepe'den buluyoruz. yetmiş gende <clears throat> yirmi üç puanda Egri Bayat. Egri Bayat'ı, e, on milyona transfer ettik. Yani yedi buçuk milyona transfer ettik. Şey payını ödeyerek, e, satın alma opsiyonunu ödeyerek. E, bir şu anda bir görüşmelere gideceğiz. Yani kalecimiz yirmi üç yaşında. Ben yetmiş iken potansiyeli de var biraz. dört yıllık da şey imzaladık. Hani potansiyeli kaleci olduğu için <clears throat> biraz, e, şey olabilir. Hani güzel oyuncu, e, gelişebilir bizdeyken. Bir bakalım, altmış iki imza primi istiyor, altı buçukta şey istiyor. Kabul ediyoruz. Sorun yok. İlk transferimizi şey yaptık. İkinci transferimize geçelim.
Ee, Artega ile anlaştık sol bekte. yirmi iki yaşında yetmiş dört gende on beş milyonun satın alma opsiyonunu verdik. on beş milyona anlaştık. Bize yirmi beş milyon kalıyor. yirmi beş milyona bir tane forvet almamız lazım. Ee, benim aklımda stoper, stoper de almak, almak var. Stoper bir de M O almak da var aslında. Bu üçünden birini, en kötü ikisini almaya zorlayacağım. Yani forvete daha çok bütçe ayıracağım. Yani forvet önemli aslında. Son stoperimize de iyi kötü bir stoper almaya çalışacağız. Ee, genç yetenek pozisyonunu veriyorum. Çünkü yirmi, yirmi iki yaşında da tamam, çok önemli diyoruz. Tamamdır, sorun yok. Bir an kabul etmeyecekler diye korktum. Ee, bir yıllık diyorlar, biz üç yıllık desek. Yıllık istiyorlar. Yıllık verdik. Tamam, kabul ediyoruz. İmza primi dokuz. Tamamdır, kabul ettik. Ben seninle şeyi uzatırım zaten. İkinci transferimizi de yaptık. Üçüncü transferimize geçelim. Eski Fenerbahçe'den tanıyacağımız Andre Ayew. Ee, şu anki değeri yedi milyon. Ben buna e, dokuz milyon te-, değer vereceğim. dokuz milyonu büyük ihtimal biter zannediyorum. dokuz milyonu verirseler çok güzel olur. Evettir. dokuz milyona Andre Ayew'i alıyoruz. yetmiş altı gende otuz bir yaşında ama yani fazla iki sene bizi idare eder. otuz üç yaşına kadar belki gelişebilir güzel oynarsa. Şu anki değeri on sekiz milyon alıyormuş. Çok önemli pozisyonu veriyorum. Ee, rolden memnunum diyor. Sözleşme süresine geçebiliriz. Ben üç yıl teklif ediyorum. üç yıl boyunca bizde kalabilir. Hani yaşlı oyuncu ama bir yıllık istiyor. Ben size iki yıl verelim. En kötü iki yıl bizde idare et. iki yıl sözleşme beklentileri karşılıyor. Bedeli koymayı düşünmüyor. Kabul et. Tamamdır. Ee, maaş on üç buçuk, doksan yedi'de şey istiyor. Okey. on beş milyona bize kaldı. Bu şeyde stoperimizi de halledebiliriz belki. M O da alabiliriz. Haydi gelin diğer transferimize geçelim. Ee, stoperimiz Sebastian Kakares'i bulduk. Kakares e, yirmi bir yaşında. Genini bilmiyoruz ama bir <laughs> sallamasyonla bir şey buldum. yedi milyon değeri vardı aslında. yirmi bir yaşında yedi milyon, a, şey, o on milyona yakın serbest kalma bedeli vardı. Ya beş altı milyon değeri var büyük ihtimal. yetmiş yetmiş beş gen arası çıkacağına in-, inanıyorum. Haydi gelin bir değer bakımından bir altı milyon değer vereceğim. Zaten, e, kendi, kendi şeyi o kadar değildi. Teklifimizi yapalım altı milyon. altı bin altı yüz diyorlar. Satış payı yüzde yüz. Sen satış payını bana bırak. Ben sana yedi vereyim.
Satış payını bana bırak. Ben sana yedi vereyim kardeş. Bu işi de burada bitirelim. Tamamdır. Kakaras'ı da aldık. Görüşmelerimizi yapalım. Ee, çok önemli rol veriyorum. Zaten genelde e, <laughs> ilk on birde oynar. Ee, süresine geçelim. üç yıl şey yapıyorum. bir yıllık istiyor. iki yıl. Beni iki yıl idare et. iki yıldan sonra ben sana zaten muhtaç olmam gibi mi geliyor? Ee, serbest kalma bedelini yok sayıyorum. İmza primi yirmi maça çıkarsan yüz kırk milyon istiyor. Tamam, on bir milyon şey yapıyor. Tamamdır, kabul ettik. Ee, aldığımız transferleri bir yerleştirelim. Transfer bütçemize bakalım giderken bir kadroya. Transfer bütçemize baktığımızda yedi milyon transfer bütçemiz var. Aslında bir orta derece bir M O alınabilir yedi milyona. Bir takımımızı yerleştirelim, ona göre bir bakalım. Sol bek yetmiş dört. E, Andre Ayew aldık forvete yetmiş altı gen. Sonrasında stoper Caceres yetmiş iki gen çekti. Süper. Yani bu kadar beklemiyordum, yine yetmiş, yetmişlerde falan bekliyordum. Caceres yetmiş iki gen çekti. Süper bu da. Ee, elli yedi altmış arı onu iki, yedi alalım. Ee, kaleci M O stoper. Stoperlerden birinin yerine alalım. Şeyin yerine tamamdır. elli yedi sol bek. Stoperimiz var Babalan, Balaban. Onu da şey yerine alalım. Bir tane M O transferi yapsam yani bu takım şey standartlarına bile gelir yani. Biraz altyapıdan da bir iki oyuncum var. Altyapıdaki oyuncular da gelişirse, güzel olursa çok güzel olur onlar da. Bir M O transferine bir bakalım. Tekrar geri gelelim. Gaziantepspor'dan e, El Mesouidi'yi bulduk. E, zaten beş buçuk milyon şey verdik. E, satın alma opsiyonunu verdik. E, bunlarla beraber son transferimizi yapmış olduk. Bu transferlerden sonra iki yıl transfer yapmayacağız. Sadece oyuncuların sözleşmelerini uzatabilirim. Yani sözleşmeleri bitmeye yakın oyuncuların sözleşmeler transfer şeylerini uzatabilirim. Sadece onlar olacak. Başka bir şey transferler yapmayacağım. Belki altyapıdan oyuncular gelişirse onları oyuna sokabilirim. Başka da bir şey olmayacak zaten. Yani ek bir ücret yapmayacağız. Oyuncumuzla da anlaştık. Gelin bir bakalım son e, kadromuzun son haline.
Karakatış, Karakaş'ın yerini alacağım. M O yetmiş çıktı. Süper yani. Bizim için beş buçuk milyona güzel geldi. Hem de yirmi beş yaşında. Yani en kötü yetmiş beş yetmiş altı potansiyeli var biraz. M D O'muz var. Bir tek M D O'muz kötü. Bir de sağ bek, sağ, e, sol kanatımız kötü. Ee, Gül de zaten forvetmiş galiba. altmış beş ama yapacak bir şey yok. Kocabaş <clears throat> altmış bir oynuyor orada. Antrayev'i aldık forvetimize. <clears throat> Bir tane stoper transfer ettik. Bir tane sol bek transfer ettik. Bir tane kaleci transfer ettik. Ee, bir tane de M O transferimizi yaptık. Ya bu takımla bu takımla, e, ikinci lig şampiyonu oluruz. Ee, büyük ihtimal birinci ligi de atlatırız gibime geliyor. Yani altyapıdan oyuncularımız falan da gelirse ederse. Haydi gelin sezon sonuna gidelim. Sezon sonundan merhaba arkadaşlar. Sezon sonuna geldik. Sezon sonunda takımımızın lider bitirdiğine eminim zaten. Ne tarzda ya bizim için önemli olan bir dahaki sezonu lider bitirip ya da ilk üçe girip Süper Lig'e çıkmak. Bu sezon için yani fazla zaten ümitsiz değilim. Haydi geçelim bir, e, lig kadro şeyine bakalım. Puan tablosuna bakalım ligdeki. Eskişehirspor seksen altı puanla farkına lider zaten tamamlamışız. on sekiz puan farkına. otuz yedi gol at, otuz yedi gol yemişiz. seksen üç gol atmışız. Bu seksen üç gol süper. dört mağlubiyetimiz var. sekiz beraberlik, yirmi altı galibiyetimiz var. Ee, galiba biz Ziraat Kupası'na katılabiliyor muyduk? E N T Kupası'na katılmışız. E N T Kupası'nda zaten şeylerden çıkamamışız. E, aynen. Biz Ziraat Kupası'na katılamıyoruz galiba ikincilik olduğumuz için. Oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Oyuncu El Mesuaidi Eskişehir'den yirmi yedi gol otuz altı maçta. Me-, aldığımız M O beş buçuk milyona aldığımız M O yani on beş milyona aldım Antrayev'den daha çok gol atmış. Kafayı yiyeceğim şu an. <laughs> Gül var on üç gol atmış. Sonra Bayramoğlu var. Ee, on gol atmış. Daha aşağılara indiğimizde kim var? Daha aşağılarda Bayramoğlu'nu saydık. Başka başka da yok şu anlık zaten. Yani <laughs> Elmas Saidi beni şaşırttı şu an. Yani o kadar beş buçuk milyona rastgele bir oyuncu almıştım. Yani değişik. Antrayev yirmi bir gol. Aynı t-, maça çıkmışlar, yirmi bir gol Antrayev atmış. Elmas Saidi atmış yirmi yedi gol. Değişik asiste Akhisar'dan Sissoko dokuz asist yapmış. Bayramoğlu dokuz asist yapmış. Elmas Saidi yedi asist yapmış. Oo. Elmas Saidi bu sene se-, coşturmuş arkadaşlar. Antrayev altı asist yapmış bizden. Özcan da altı asist yapmış. Başka var mı oyuncularımızdan? Başka da göremiyorum.
Kalecimize bakalım. Ee, Yılmaz Pendikspor'dan on beş maçta, otuz sekiz maçta on beş maçın gol, gol yemeyerek tamamlanmış. Egir Bayat bizde on dört maçta gol yememiş. Yani gelişeceğine inan-, inanıyorum bizim genç oyuncularımız. Nasıl geliş-, gelişmişler bir de onlara bakalım. Kadro merkezimize, istatistiklerimize girelim hem de. Yani Elmas Suaydi beni şaşırttı yani. Meo aldım. yirmi, yirmi altı yaşında yetmiş artı üç de oynamış. Sakatmış galiba bir de. Sakat olmasa Allah bilir neler yapardı. otuz altı yaşındaki Andreev eksi bir yemiş. Yani normal eksi bir yemesinin hani bir şey yapmıyorum. Ee, Kaan Gül var. Ee, altmış beş kendi artı üç vermiş. altmış sekiz gen olmuş. Bu da kanat oyuncumuzdu Gül. Ee, Onur Bayramoğlu var. Artı iki genle altmış beş gen on gol dokuz asistle oynamış. Ha, e, Elmas Suaydi yedi gol yedi asist ya-, yirmi yedi gol yedi asist yapmış. Andreev yirmi bir gol altı asist yapmış. Kaan Gül on dört gol üç asist yapmış. Bayramoğlu on gol dokuz asist yapmış. Yani bu genlere rağmen, e, ligde çok güzel, e, şey sergilemişler. Yani gelişim bakımından da artı üç, artı iki, artı iki, artı iki. Yani şöyle bir artı beş falan, eksi yedi Karabaş yemiş. Hani Karabaş'ı ben transfer listesine ekleyeceğim ama eklenmiyor da. Eksi beş nedir abi? Eksi yedi de Coşkun da yemiş. Hem de kaptanımızmış. Bunu bir yollayalım biz. Artı üç, artı üç. Tamamdır. Şeylerimiz bu kadar. Ee, bir dahaki sezona geçelim. Ama bir dahaki sezona geçmeden önce, e, şu kadrodaki oyuncularımızın şeylerine bir bakalım. Kimin gidiyor, kim şey yapıyor. İki ay sonra gidenler var. Muhammed Akbulut sol bekimiz var. Yedek. Temsilci atayalım, kabul edelim. Ee, Şey Coşkun var. Coşkun'u otuz sekiz yaşında zaten. Onu istesem tutamam gibi geliyor. Emekliye ayrılacak galiba. Ee, Kocabaş var. Kocabaş'ı tutamıyorum. O da zaten artı üçle. Ee, Gül'ü tutacağım. Çünkü bir dahaki sezon yedek, e, forvetimiz olur. Hem de kendi şey yapıyor. Aydın kalecimiz, yedek kalecimiz artı iki gelişmiş hem de. elli sekiz oynuyor. Genç bir oyuncumuz hem de. yirmi kaç yaşında Aydın? <clears throat> Ebrar Aydın artı iki. Aynen. Kabul etmedi mi? Kabul etti. Tamamdır. Emre Yıldız stoperimiz artı iki gelişmiş. on dokuz yaşında. Gelişeceğine inanıyorum. Onlar da imzalayalım. Ee, başka Selman Sifkanat on dokuz yaşında. Yani genç oyuncularımız var aslında. Genç oyuncularımız olduğu için güzel. Ee, Kocabaş'ı alsak güzel olacak ama Kocabaş gitmeye garanti vermiş galiba. Meo'muz var. A- elli sekizde artı bir gelişmiş. Güzel. on dokuz yaşında o da.
Doğukan Ünal artı iki on dokuz yaşında. Yani Eskişehir altyapı bakımından süper takım. Yani genç oyunculara ağırlık veriyor. <clears throat> Yani Süper Lig'e çıkana kadar bu oyuncular yetmiş üstünü kendine atarsa yani çok güzel işler becereceğimize inanıyorum. Bakın on sekiz yaşında elli dört gen. Ben bu oyuncularla şey imzalarım yani. on sekiz yaşında elli dört gende yani, e, Ömer Faruk Güler. Ömer Faruk Güler. Yani Fenerbahçe'deki değil değil mi bu? E, Fenerbahçe'nin altyapısından gelişen oyuncu. Ya, yanlış hatırlıyorsam <laughs> beni <laughs> yorumlarda belirtin. Ha, görüşmeye gitmeseydim keşke. Bir bakalım görüşmemiz nasıl oluyormuş. Kabul ediyorum rotasyon oyuncusu olarak. Tam Balaban. Balaban altmış beş iken yirmi bir yaşında, gelişeceğine inanıyorum. Tamam, on dört bin lira imza bir buçuk şey istiyor. Tamamdır. <coughs> Verelim. Tamamdır. Bir de altyapıdaki iki tane oyuncumuz vardı. Bunlar zaten Sezgin Coşkun'u tutamam gibime geliyor. Tutsam da benim bir işime yaramaz. Ee, aslında şey Kocabaşı kalmayı zorlatsak Kocabaşı da kalmıyor. Bu ikisi zaten Kocabaşı üçe gidecek. Bir dahaki sezonun stoper <clears throat> eksiğimiz olacak galiba. <coughs> Aynen. Stoper eksiğimiz oluyor bir dahaki sezon. Bir altyapıdaki oyuncularımıza da bakalım. dört, dört tane oyuncumuz vardı galiba. Gitmedilerse aynen dört oyuncumuzdu. üçe düşmüş. Biri gitmiş galiba. S G K'miz vardı. on altı yaşındaydı. Ben bunu A takıma yükseltirim. elli altı gelişmiş. Ee, sol bekimiz vardı. Bir de kalecimiz kırk sekiz vardı. Ben bunları gi-, e, kadroya alınmak için çok geç, on beş yaşında. Tamamdır. Ben bunu, e, gelişim, hayır, gelişim planı sunayım. Gelişim planı ile kendini geliştirsin. Ee, gelişim planı ile kendini geliştirsin, etsin. Ondan sonra zaten ben kadroma alırım zaten bunları. Ee, şu yeni aldığım oyuncuları da kiralık olarak gönderebilirsem göndereyim. Yani kiralık listelerine ekleyeyim genç oyuncuları. altı S G K. Ben bunu kiralık veririm. on yedi şey, kiralık gönder. <clears throat> Bayağı iyi gelişmiş bu arada. Artı beş vermiş. Bu da artı beş vermiş yani. İsmail Kaşladı da. Yani bunları şeylere kiralık verebilirsem stoperim Arda Okumuş. Arda Okumuş'u bu sene oynatırım gibime geliyor stoper olarak. Emre Yıldız stoper. Yani stopere ihtiyacım olacak gibime geliyor. Ee, Selman sol bek. Sol bek ihtiyacım olmaz gibime geliyor ya. Kiralaya verelim. Oyuncular çünkü bizim ileriye dönük şeylerimiz olacak. Doğukan Ünal var. Sol bek. Tamamdır. Şu yirmi yaşın üstünü vermem zaten. yirmi yaşın üstü dursun bende. Haydi geçelim diğer sezona. İkinci sezondan merhaba arkadaşlar. E, P T T birinci Lig'deyiz. A, anladığınız kadarıyla zaten. Bu sezon e, zaten şey yapmıyoruz. E, transfer yapmayacağız. Sadece altyapıdan çıkarttığımız oyuncuları belki kiralıya yollarız ya da kiralık e, altyapıdaki belki oyuncuları oynatabiliriz. Yani takımımız geneli böyle. Yani bu takımdan yani ilk üçü bekliyorum bir nevi. İlk üçü alırız gibi. Yani yetmişlerimiz yetmiş beşlerimiz falan var yani. Andre falan. Ee, <laughs> Elmas Sahi'ydi zaten. Beni çok şaşırttı. Yani beş buçuk milyona aldım. Hani Andre'yi neredeyse on dört, on dört buçuk, on beş falan al-, verdim galiba, hatırlamıyorum tam. Şimdi yalan da söylemeyeyim. on dört, on, on dört ile ya da on beş milyon falan verdim diye hatırlıyorum Andre'ye. Elmas Sahi'ye beş buçuk milyon verdim. Ya beş, beş bin dört yüz verdim. Yani Elmas Sahi'de daha hızlı çıktı adam. Ne bilmiyorum, adamın tipi de güzel <laughs> biraz da. Yani bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edecek. Ee, biraz şey oyuncularımıza e, şeyler geldikçe belki gösteririm, kiralıklar şeyler geldikçe. Kastane'yi alt e, şeyden çıkarttım. Lukore'yi de alttan çıkarttım. Yani alt ligden çıktı onlar bizim e, şeyimizden. Genelde yani potansiyelimiz var. Mesela Arı altmış bir, e, şey yirmi bir yaşında çocuk altmış beş yendi. Yani bu çocuk süper bir şey çıkartır. Yani bu kadro süper olur bence. Yani S L K'miz var. Tamamdır. altmış dört elli dört. Yedeklerimiz de iyi. Tamamdır. Haydi geçelim sezon sonuna. İkinci sezondan merhaba arkadaşlar. <laughs> İkinci sezon P T T birinci Lig'deyiz. P T T birinci Lig'deki puan durumunda ya şöyle bir şeye rast geldim. Ya size göster göstermedim yani, e, şey yaparken geçerken bazı aylarda gözüm çarptı. Ya Allah aşkına şöyle bir ya simülasyonun hatası mı diyeyim, neyi diyeyim artık, kadroların şeyi mi, ölümü rast geldi. Ya mübarek iki ay boyunca ya iki bir yendik ya iki bir yenildik. Hep böyle gitti iki ay boyunca. Yani şey yapabilirsem, gösterebilirsem göstereyim onları. Hani bakın. E, şuralarda iki bir, iki sıfır, iki bir. Bir ay zaten full iki bir gittik.
Ee, neredeydi o ay? Bakın iki bir iki bir iki bir full burada. Bakın burada da iki bir iki bir iki bir iki bir yenildik, iki bir yendik ya da. Ya buralarda değildi ama şu iki ay boyunca iki bir yendik, iki bir yenildi full. Hani bu <laughs> oyunun hatası mı bilmiyorum. Öyle böyle rast gelmez ya. Yani gelin bir puan tablosuna bakalım. Gördüğünüz kadarıyla da biraz puan tablosunda kötüyüz gibi. İnşallah Süper Lig'e çıkmışızdır. Haydi bakalım. Ya yapma ya. Bu kadar da of of. Yılpor Samsunspor çıkmış bizim yerimize. Kadroya. Süper, Süper Lig'e. altmış yedi puanda. Biz altmış bir puanda kalmışız. En yakın Hatayspor altmış üç puandaymış. elli iki gol atmışız. otuz dokuz gol yemişiz. on üç avarajımız var. Gol bakımından çok yemişiz aslında. Gol atma bakımından da orta standartlardayız. Yılpor Samsunspor iyiymiş bu sezon. Ee, kupada eğlendik mi acaba? Kupada nerede eğlendik ona bir bakacağım. İkinci turda mı? Eskişehirspor'u aynen ikinci turda Adana Adana Spor'a elenmişiz. Yani şey E N T kupasını zaten şey yapmıyoruz. Süper Kupayı Manchester City kazanmış. Ee, şey, Süper Kupa aynı. O Şampiyonlar Ligi'ni Manchester United kazanmış. Ba- Barcelona'yı yenmiş. U E F A'yı Leicester City kazanmış. Ligde de zaten şeyiz. Ee, oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Bakın oyuncu istatistiklerine baktığımızda e, gol krallığında Yeni Malatyaspor'dan Tetteh var. Konyaspor'dan Hassat, Hassan var. Hassan var. Altınordu'ndan Dereli var. Eskişehirspor'dan Ayew var. Yani bizim şeyimizden. yirmi bir gol atmış Tetteh. Hasan on sekiz gol atmış. Dereli on yedi gol atmış. Biz de Fofana ile Ayew'le on altı gol atmışız. Samsunspor'dan da Fofana beş golle tamamlamış. Aşk Krallığı'nda Gençler Birliği'nden Mossora var. Yılpor Samsunspor'dan Karadeniz var. Konyaspor'dan Güler, Güler var. Eskişehirspor'dan Bayramoğlu var. Yine bizde sekiz asistle. Ee, bizim Eskişehir Aydın yedi gol gollenmeyen başı var. Ee, neredeyse yedinci sıralarda falan. Yani biraz kalecimiz sıkıntılı. Bu sezon yirmi milyon transfer bütçemiz var. <clears throat> Yani biraz transfer yapabileceğiz galiba. Ee, oyuncu istatistiklerimize baktığımızda biraz <clears throat> o kadroyu değiştirmemiz şart.
Antrayev on sekiz gol üç asistle oynuyor. Art eksi üç yemiş yetmiş iki şeyde. Ee, Kaan Gül e, kırk bir maç çıkmış, on üç gol iki asist yapmış, artı iki gelişmiş. O da iyi. Onur Arı e, kırk bir, kırk bir gol atmış, yedi gol üç asist yapmış. İyi. yirmi iki yaşında süper gelişmiş. Elmas Saidi artı iki yapmış, yetmiş beş gol atmış, yirmi yedi yaşında altı gol bir asist yapmış. Ee, Onur Bayramoğlu altmış beş gende otuz üç yaşında dört gol on bir asist yapmış. Süper. Hasan Özcan artı üç gelişmiş. Artı iki, artı üç, yetmiş dokuz. Artega yetmiş dokuz olmuş. yirmi dört yaşında. Artega süper gidiyor. <laughs> Yani süper şeyimiz var. Artı iki, artı bir, artı iki, artı üç, artı bir. Sebastian Cesares artı bir gelişmiş. Yani otuz iki maça da çıkmış aslında. Niye o kadar az gelişmiş anlamadım. Cesares'in yaşı kaçtı? otuz iki. yirmi üç yaşında aslında gelişmesi lazım. Bilmiyorum. Yani kadromuz böyle. Ee, en son bir şeylere bakarız. Ee, plan, şey bakımından onlara bakalım. Sözleşme yenileyebileceğimiz oyuncular. Hasan Özcan İlkay gidecek gibi. yirmi beş yaşında. Cesares de gidiyor. Artega da gidiyor. Hasan Ulaş. Hasan Ulaş'a yenileyelim. Kabul edelim. Ee, Artega gitmese iyi olurdu aslında. Bunun sözleşmesini bir dahaki yıla şey yapalım. Onur Bayram e, şey oldu. Transfer listesine ekleyelim onu. Antrayev de aynı şekilde. Kızılkaya da gidiyor. Oo, yani altyapıdan çıkarttığımız oyuncuların geneli şeye düşecek galiba. Eskişehirspor'u ikinci lige, P T T birinci lige çıkarttık ikinci ligden lider olarak. Bir sezon oynadık. İkinci ligde beşinci olduk. Çıkamadık bir, bir Süper Lig'e. Her birinde iki, iki sezon yapacağım diye şey yapmışım zaten. Transfer yaparsam zaten sezonun e, şey e, serinin bir deği anlamı kalmıyor. Seride iki sezon oynamamın sebebi o. Transfer yapmadan nerelere gelebiliyoruz, nelere edebiliyoruz. Eskişehirspor'la bir yerlere gelemedik. Yani sadece P T T birinci lige çıktık. Zaten ikinci ligden çıkmak kolaydı o kadroyla. Birinci ligden de çıksaydı çok güzel olurdu aslında. Ee, yapabileceklerimiz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bana e, şu da var. Bana nasıl bir içerikler çekeyim, nasıl şeyler yapayım, bana yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Yani ben size göre kendimi geliştireceğim. Size göre, ihtiyaca göre yani şey yapacağım. Yani neleri izlemekten hoşlanıyorsunuz, neleri şey yapıyorsunuz, bunları belirtirseniz, ederseniz daha güzel olur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.